Evet, şimdi yardımcı çizgileri, şekilleri, eğrileri, doğruları çeşitli renklerle tarif ettiğim bu konuda bana yardım eden tuvali yeniden açtım. Şimdi o tuvalde bazı değişiklikler yaptım ve Apollo 11'in iniş mevkiini turuncu renkli bir yıldız imgesiyle işaretledim. Ve bu daha önce çizdiğim 3 hattı yeşil renkli çizgiyle çizdiğim 3 hattın kesişim noktasına göre konumunu iyice görünür kıldım. Şimdi öncelikle onu bir sunalım. Şurada turuncu yıldız olarak görüyorsunuz onu, o konumu ve 4 adet halkayı ve oralardan tarif ettiğim 3 doğru çizginin kesiştiği noktaya göre konumunu seçiyorsunuz. Şimdi bu daha umumi olan şeyde resimde nereye tekabül ediyor ve diğer iniş alanlarına göre, iniş mevkilerine göre bunun konumu nasıldır ve ayın denizleri ve kraterlerine göre konumu nasıldır? Şimdi onu umumi olarak bir yorumlayalım. Ondan sonra da mümkünse oradaki posterde işaretleyelim bu işlemleri tekrarlayarak. Şimdi bakınız. Daha önce posterde işaretlediğimiz Apollo 15'in iniş mevkiinde burada yine bir yıldızla belirtelim. Şimdi şuradan ikisinin mukayeseli konumlarını görmek mümkün olsun. Evet.
Şimdi tabii bu manzarayı ayın denizlerine göre düşündüğümüzde aslında 3 denizi burada esas alıyoruz. Şimdi birinci deniz Mare Imbrium, ikinci deniz Mare Serenitatis. Bu iki deniz bir boğazla birleşiyor ve boğazı şöyle kapatır gibi yapan çıkıntılı bir takım şeyler var. Burunlar var diyelim. Dağlar uzanıyor oraya doğru. Şimdi o muhitte işte Apollo 15'in iniş mevkii, Apennine Hadley mevkii tabir edilen mevkide. Şimdi onu şurada zaten posterde işaretlemiştik. Diğeri ise yine bu denizlere bağlantısı olan üçüncü deniz, yani Tranquillitatis. Huzur denizi de diyorlar ama ıssız deniz demek lazım. Belki de çünkü huzur olması için içerisinde insanın ve insanın orada huzur bulması mantıklı oluyor. Orası ıssız bir yer. Yani meskun bir yer değil. Dolayısıyla insan olmayınca huzur denizi demek anlamsız. Issız demek lazım. Yaban bir yer orası çünkü. Şimdi neyse. Şimdi orada yine bakınız esas aldığım noktalar şunlar. Şimdi şu iki denizi birleştiren bir boğaz var aslında. Mare Serenitatis ile Mare Tranquillitatis'i şununla şunu birleştiren bir boğaz var, bir geçiş var. Buradan da buraya bir geçiş var. Şimdi ama şu boğazın daraldığı bir konumda iki çıkıntılı sanki burun gibi oluşumlar var. Oranın hemen muhitinde şu buruna yakın bir krater var. Bunu işte birini işaretleyip esas aldım. O çok belirgin. Diğer posterde de belirgin. Büyükçe bir krater. Diğer kraterde görünüşü itibariyle ona yakın ölçüde. Şuna esas aldım. Şimdi göz kararı bir düşünüşle dedim ki bu kırmızı noktanın konumu takriben bu Boğazın çıkıntısı diyebileceğimiz konuma yakın duran büyükçe kraterden bir düşey çizildiğinde o hattın üzerinde gibi diye düşündüm. Puslu bir düşünüşle. Tam da üzerinde değil ama ona yakın. Onu çizdim. Şimdi onu şöyle tarif ettim. Yeşil renkle o hattı tarif ettim. Diğer hattı ise yine onun eşdeğeri olan kraterin çeperini tarif ederek oradaki çemberin merkezi noktasından tarif etmeye başladığım bir ışını yine yeşil renkle o denize doğru ve takriben 45 derecelik meyille kuzeydoğu yönüne doğru çizdim. Şimdi o ikisi kesişti bir noktada. Üçüncü bir hattı da bu soğan halkasına teşbih ettiğim ve iki küçük ve sarı renkle işaretlediğim çeperini kraterin bulunduğu bölgeden birbirine dışarıdan teğet durduğunu tahayyül ettiğim bir noktadan doğuya doğru çizdiğim bir diğer hattı da bu diğer iki çizginin kesiştiği noktadan tarif ederek çizdim orada. Şimdi o şeyin, o kesişimler noktasının takriben muhitinde işte o iniş mevkii tarif edilmiş oldu. Onu da turuncu renkli bir yıldızla işaretledim burada. Şimdi bu şeylerden, bu oluşumların posterde görünür ve gösterilebilir olanlarını seçtim. Şimdi benim amacım burada yaptığım işlemleri orada tekrar ederek o haritanın üzerinde bu şeyi, mevkiyi nokta olarak işaretlemek.